Meftun kaça kadar gidecek böyle? Vallahi Meftun, Meftun'un kaça kadar gideceğini çok merak ediyorum. Meftun TikTok'larla yargı dağıtıyor. Kaça kadar gidecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Meftun kaça kadar gidecek? Çok merak ediyorum ya. Bir nakit gelseydi efsane olacaktı. beş dakika sonra sayım bitiyor. Bir nakit gelseydi efsane olacaktı. Nesli! Meftun ve Nesli! Asya Grup seni artık var ya. Seni artık var ya profilinden tanıyorum ya. Vallahi profili görür görmez tanıyorum. Emre! Allah bu nasıl bir şok? Hala derin derin şoklara girdim. Arkadaşlar şuraya basanlara yayından sonra elimden geldiğince dönüyorum. Bilginiz olsun. Meftun. Meftun yine başladı. Meftun. Meftun sen nice geldin Meftun. Meftun sen nice geldin. Arkadaşlar şurada bir nakit görmek istiyorum ya. Uçsun buralar artık ya. Ya şuradan bir nakit uçurun. Bunca kişi görsün sizin krallığınızı. Meftun Reis vallahi durmuyor. Meftun Reis billahi durmuyor ya. Meftun. Meftun. Sana inanamıyorum. Meftun sana inanamıyorum. Vallahi sana inanamıyorum Meftun. Arkadaşlar ortalar coşsun artık ya. Uçurun şu ortaları ya. Nerede bu yayının kralları? Oh! Kız birisi nakit gönderdi sandım. Meftun hala ekranlarda. Meftun ekranları tapulamış. Vallahi Meftun ekranları tapulamış. Meftun! Veysel, Gül yerine TikTok gönderebilirsin. Teşekkür ediyorum. Gül bize gelmiyor. TikTok göndersen daha güzel olur. Teşekkürler, aynı jeton zaten. Ya şu ortalar neden bu kadar durgun? Uçuralım ya, son üç dakika. Şu ortalar coşsun artık ya. Vallahi şu ortalar coşsun. Hala hala e, kaçtayız ya? Kaçtayız? Yakup ve Meftun. Yakup ve Meftun. Yakup ilk beşe bile giremedik. İlk sekizdeyiz şu anda. Şu an ilk sekizdeyiz. Ya şuralar uçsun dedik. Sena hoş geldin. Sena yineden yineden yeniden Sena Reis ekranlarda. Arkadaşlar şu ortalar neden durgun ya? Şu ortaları şenlendirecek bir baba yiğit yok mu? Faysal hoş geldin. Şu ortaları şenlendirecek, uçuracak, bizi zirveye taşıyacak bir kral yok mu? O kişi tabii ki de Gamzeli Bey. Gamzeli Bey. Tabii ki de Gamzeli Bey.
Gamzeli Bey! Gamzeli Bey! Gamzeli Bey! Gamzeli Bey! Gamzeli Bey, sen nasıl bir kralsın? Kral yine yine tahtını almaya gelmiş, cansın. Gamzeli Bey, cansın sen. Eskişehir ve Akbüro.